Arkadaşlar merhaba. Ee, bu videoda kask vizörü nasıl çıkartılır onu göstermeye çalışacağım sizlere. Ee, elimde bir tane Bell kask var. Bir tane de Nitro kask var. Kesinlikle her ikisini de öneririm. Şu iç kısımlarını ben e, yıkayacağım çamaşır makinesinde. Hazır bu işlemi yaparken de e, vizörlerini de temizleyeyim dedim. Sizlere nasıl çıkartıldığını da göstereyim diye. Çünkü arkadaşlar tam olarak çok kolay bir yolu var. Eğer onu yapmazsanız kırabiliyorsunuz. E, her ikisinde de farklı bu arada. Bakın bu Nitro'nun da farklı. Şeyin de, Bell'in de farklı. Bell'de şu şekilde kaskınız kapalı, kapalı arkadaşlar. Şöyle açıyorsunuz. Bakın şurada bir tane bir aşağı doğru bir alan var. Şunu arkadaşlar şöyle çektiğinizde vizörü boşalıyor. Bakın tek elimle yaptım. Gördünüz, bu kadar basit. Sakın bunu zorlayıp çekmeyin. Yine takarken de aynı şekilde oraya takıyorsunuz. Nitro'da ise şu şekilde bakın şunu döndürüyorsunuz. Bunu tek elle yapmam zor. Bunu döndürüp ondan sonra vizörü çekiyorsunuz arkadaşlar. Bakalım sol elimle döndüremedim. Sağ elimle döndürdüm. Bakın bu şekilde çıkardık. Aynı şekilde şöyle bu kısımlara bakın hiç zorlanmadan tek elimle vizörü çıkardım arkadaşlar. Daha sonra bunu güzelce temizleyebilirsiniz. Bayağı kirlenmiş. Şunu da diğer vizörünü de çıkartayım. Sağlak olduğum için sağ el daha kuvvetli. Sağ elimle çıkartıyorum. Bunu da biraz zorlanacağım, tozlanmış. Bakın bu vizörü de çıkardım. Umarım vizör nasıl çıkartılır bu konuda sizlere yardımcı olabilmişimdir. Hazır burada şu bilgiyi de vereyim. Şu kaskın şu parçalarını çıkartıp yıkayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, işte zamanla kirleniyor terimizden dolayı, e, tozdan, topraktan dolayı, yağmurda, çamurda kirleniyor. E, eğer bunları da yıkamazsanız cildinize zarar verir. E tabi e, şey kullananlar da e, direkt buff kullananlar da bu sıkıntı olmuyor. Ama buff kullansanız da çok sıcak yerlerde, benim bulunduğum konum gibi, ben şu anda e, Güneydoğu Anadolu'dayım. Çok fazla terleyebilirsiniz ve e, kaskınız kirlenebilir. Umarım bu konuda arkadaşlar sizlere yardımcı olabilmişimdir. Vizör nasıl çıkartılır? İki farklı modelde göstermeye çalıştım.